Aferin sana. Sen girdin mi? Sen kaçıncı oldun? Girdin mi sen? Kaç oldun? Bilim. sekiz. He? Aferin. Gel bakalım.
Türkiye birincisi başkanım.
Kaç
beş yüz tam puan aldı.
İnşallah böyle hepimiz için tabii tek tek. Hayatta çıktığınız yolda başarılar. Ailelerinizi de tebrik ediyoruz. Onlar da çünkü çok e, sizin arkanızda destek verdiler.
Olmak istiyorum.
Doktor süper.
İnşallah.
Evet, hangi tıpa gideceksin?
Ee, Uludağ olabilir.
Oradan nereye gideceksin? Bir şey var diyor. Doktor olmayacak mısın sen de? Yazılım tamam, yazılım daha iyi. Sonra?
Sonra uçak mühendisliği istiyorum.
Tebrik ediyoruz. Başarılar diliyoruz. Aferin. Nereye tercih ediyorsun?
İnşallah Boğaziçi'ye gitsem
Gel.
Ee, eşit ağırlık bin beş yüz otuz sekizinciyim. Ben de Galatasaray yazarım ama öğrendim.
Ben sayısal, kaçıncı sayısal üç bin dokuz yüz otuz dördüncü Ee, Çapaklık diye düşünüyorum.
Evet. Ne istiyorsun? Süper. Doktor bir tane çıktı bak.
Ben Mehmet Demirbaş.
Evet, tebrik ediyoruz. Bursa Tofaş değil mi?
Ahmet Akif Karaoğlu.
Ben Trabzonspor'um. Evet. Teşekkür ederim. Kendileri mi yapmışlar?
Evet, babaannem abi.
Baba, o neredesin? Hangi köyde?
Harmanlı Kelez.
Nazlı ile şu anda birlikteyiz. Macide Gazioğlu Anadolu Lisesi'nden Türkiye birincisi değil mi? Tam puanla.
Evet.
Hepimizin gururu. Bizim de Dijiders programımıza katıldığı için ona teşekkür ediyoruz. Buradan Tofaş Fen Lisesi'ni tercih edecek galiba. Oradan sonra da diş hekimi olacak.
Diş hekimliği, mühendislik.
Mühendislik. İnşallah başarılar diliyoruz.
Ben de bu süreçte Dijiders platformunu e, kullandım. Gerçekten hem ücretsiz olması kursa gidemeyenler için çok büyük bir avantaj. Aynı zamanda e, dijital olması da her yerde e, kullanabilmemi sağladı. İçerisindeki sorular olsun, e, içindeki denemeler olsun çok güzeldi. Çok teşekkür ederim böyle e, platformu bizlere sunduğunuz için.
Aferin. Tebrik ediyoruz. Başarılar diliyoruz.
Tamamdır. Y K S'de sözelde yüz yirmi dokuz, eşit ağırlıkta beş yüz kırk dokuzuncu oldum. Çok çalıştım ben senenin başından sonuna kadar. Zaten bu işin sırrı çok çalışmak hani. Günde sekiz saat artık ne kadar kaldırabiliyorsa bünyemiz o kadar çalıştık. Ee, ben şahsen dershaneye gitmedim. Dershaneye giden arkadaşlarım da vardı ki onların pek çoğunu da geçtim diyebilirim. Özellikle sıralama olarak. Ee, kendi disiplinini oluşturduğun zaman işte dijitalden de destek alarak çok güzel hazırlanabiliyor. İşte ben bunun canlı örneğiyim. Buradaki diğer arkadaşlarım da bunun canlı örneği. Belediyenin Dijiders platformunu özellikle fen dersleri için kullandım ben. Eşit ağırlık öğrencisiyim zaten bahsettiğim gibi. E, fen dersleri için ayrıca kitap almadım. Yani bunun soruları da yeterliydi benim açımdan.
Oradan e, videolarını izledim, soruları çözdüm. Ki bana da faydalı oldu işte yirmi fen sorusundan işte on sekize iki yaptım yani. Gayet iyi bir sonuç özellikle bir eşit ağırlık öğrencisi için. Öncelikle bu e, program için, hediyeler için Osmangazi Belediyesi'ne, bu imkanı sağladıkları için Dijiders platformuna, işte Erkan Aydın'a vesaire teşekkür ederim.
Sayısalda üç bin dokuz yüz otuz dördüncü oldum. E, Mümin Canbaz Fen Lisesi'nden mezunum. Bence e, dijital platformda hazırlanmak daha güzel oluyor. Çünkü hem yol kaybı çekmiyorsun hem de zaman kazanıyorsun ve artık her şey dijitale döndüğü için bu daha mantıklı.
Teşekkürler.